Herkese selam soyiler. Çıldırıyorum çünkü BLACKPINK Official kanalında dört saat önce bir video paylaştı. Ben bu videoyu yaparken saat sekize geliyordu, öğrenir öğrenmez mutluluktan gözlerim yaşardı. Videoda BLACKPINK dünya çapında diyordu ve orada İstanbul'da vardı. Gidip gidemeyecek olmamız her ne kadar üzse de bu önemli değil Blink. Onlar Türkiye'ye gelecek. Lütfen İstanbul'da olmayanlar da üzülmesin. Blackpink'in yıl sonu projesi bu konsermiş Y G Blackpink'in official kanalında paylaştı. Şu an çok duygusal bir Blink'im, umarım gerçekten de hüsrana uğramayız ve buraya gelirler. Darısı B T S'in başı. Üf, ben sakin olamıyorum, ağlayacağım. Heyecanlı mısınız? Benim elim buz kesti. Konser ile alakalı bildiğim tem şeti şu anlık bunlar, eğer yeni bir şey öğrenirsem zaten açıklayacağım. Sakın ağlamayın benim gibi, hadi öpüldünüz, bay bay.